Bugün yine Türkiye'nin en kalabalık köyü unvanını Bostanbükü köyü olarak almış bulunuyoruz. altı bin altmış dört nüfusuyla tekrar köyümüz e, Türkiye'nin en kalabalık köy unvanını aldı. E, bazen böyle e, geçiş dönemleri bizim köyümüzde yaşanıyor. Üniversiteye yakın olması hasebiyle öğrenci arkadaşlarımızdan dolayı e, nüfus gidiş gelişleri oluyor. Geçen yıl e, altı bin yedi yüz yetmiş altı diye açıklanmıştı. Fakat bu yıl altı bin altmış dört nüfusla yine Türkiye'nin en kalabalık nüfusu, nüfuslu köyü unvanını aldık. Üniversite çok yakın. E, köyümüze iki, bir buçuk iki kilometre mesafede. E, bundan dolayı da hocalarımız köyümüze ikamet ediyorlar. E, yeni sitelerimiz yapıldı. Akademi sitesi, Karşıyaka konutları gibi üniversiteye yakın olan bölgelerde özellikle hocalarımız köyümüze ikamet ediyor. Bu sene yeni bir sitemiz daha faaliyete geçti. Ee, yüz seksen beş dairelik bir site. Oturmaya başladılar. Ee, köyümüzde bu yıl itibariyle on ikinci aydan e, on ikinci ayda galericiler sitesi yapıldı. yüzde doksan beş oranında bitti. Ee, Karabük ve Safranbolu'daki galerici arkadaşlarımız da köyümüzde ticari faaliyetlerini sürdürecekler. Biz de elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Köyümüze bu tür yatırımlar geldiğinden dolayı tabii ki cazibe merkezi haline geliyor.
Bostanbükü köyü, köyünden en şeylerinden, en eskilerinden biriyiz. Babamlar işte annem babam da burada, şurada oturuyorlar. Ondan sonra köyümüz Türkiye'nin en büyük köyüdür. Güzel. Ondan sonra tarıma elverişli, meyve, her şey olur yani. Deremiz var. Çok güzel. Ondan sonra türbelerimiz var köyün üç tarafında. Onlarla gurur duyuyoruz.
Köyümüz nüfus bakımından şu an Türkiye'de birinci sırada. Tabii bunun bir gururunu yaşıyoruz. Bununla birlikte köyümüzde tarım ön planda, hayvancılık var. Karabük ili olarak da tabii sanayi şehrimiz. Bunun mutluluğunu da yaşıyoruz. Nasıl diyeyim, e, bekleriz. E, tarihi Safranbolu'yu görmeyi insanlar köyümüze bekleriz. Burada ağırlamayı çok isteriz tabii gelenleri. Bu mutluluğu yaşıyoruz, öyle diyelim.